O zamanın konsey başkanı olan Sayın Devlet Başkanımız Kenan Evren tarafından açılışı yapıldı. Yıl 1928, 1 Eylül. Atatürk yurt içi gezilerine çıkar. Balıkesir'e gelir, Balıkesir'den Çanakkale'ye gelir. Çanakkale'ye gelir de savaş alanlarını gezmeden gider mi? Geçer gider mi yani? Mümkün değil yani. Savaş alanlarını at üzerinde, affedersiniz at üzerinde yol yok, iz yok. Mahiyetindeki kişilerle beraber gezerken buraya geldikleri zaman der ki 253 bin, 250 bin şehitimizin anısına burada 40 metre yüksekliğinde bir anıt dikilmesi gerekir. Eğer böyle bir anıt yapılırsa şehitlerimize olan vefa borcumuzu bir nebzecik olsun ödemiş oluruz der. Atatürk'ün bu güzel sözü üzerine biliyorsunuz Gelibolu'da 2. Kolordu Komutanlığı var. 2. Kolordu Komutanlığı çalışmalara başlar 1940'lı yıllarda. Yarışmalar yapılır. Proje yarışmaları. Proje yarışmalarında ismini hatırlayamayacağım, bağışlayın. Projeyi yapar mimarımız. Etüdü yapılır. Jeolojik etüdü. Bakarlar ki yer, zemin, toprak, dolma toprak. Dolma olduğu için 40 metre yüksekliğinde anıtın kütlesini taşımaya sahip değil. Taşımayacağı için 8'er metre. 5 tane yapar, 5 8'in 40. Bu bir elimizin 5 parmağı gibi, iki elimizi havaya açmış dua edermiş gibi şuna dikkat eder yani. Bu da önem teşkil eder yarışmayı kazanmasında. Tabanda fazla yer tutmuyor. Mümkün olduğu kadar dar tutmuş tabanı şehitlerimize olan saygıdan dolayı. Rahatsız etmemek düşüncesiyle savaşı, kara savaşını başından sonuna kadar tek tek anlatan tarih kitaplarında, sosyal bilgiler kitaplarında okuduğumuz savaşın sahnesini, seyrini anlatan ifadeler, kitabeler 1-2 diye ayrılmamış. Hangisinden başlanırsa başlansın hepsi de aynı noktaya geliyor. 5 tane kitabedeki savaş anılarını anlatan, kompoze eden ifadeler. Yalnız burada bir olumsuzluk var. Taş yumuşak. Belki işçilikten kazandılar. Ustanın işini kolaylaştırdı ama tabiat olaylarına karşı dayanıksız. O nedenle tabiat olaylarına mukavemetsiz olduğu için sık sık onarım görüyor. Şunlar da belli zaten, evet. Görüyorsunuz. Hatta yazılar da kuvvetli böyle değişik renkte olsaydı göze daha hoş gelirdi diye düşünüyorum yani. Yüksekliği var, deniz seviyesi, bulunduğumuz tepenin yüksekliği. Yarımadanın en hassas, en kritik yeri. Yani yarımadayı bir vücut olarak kabul edecek olursak kalbi burası. Yarımadanın kalbi burası yani. Burayı ele geçirdiği anda savaş ele geçirenin lehine çalışmış olacaktı. 2 saatlik bir el geçirme olayı var. O hengamede, o küpürtüde, patırtıda 2 saat. Ama şurada ne yazık ki 2 gün diyor. 2 gün olsaydı savaş.